Yarın fabrikada toplantı var.
Biliyorum, mesaj attılar.
Ömer abi Ateş'i yerinden edecek. Onun yerine Yaman geçecek. Sen de Ömer abiye destek olacaksın.
Neden?
Çünkü ben öyle istiyorum. Ateş ayağımıza dolanıyor.
Yaman'ın dolanmayacağı ne malum?
Olabilir. Görürüz. Yaşayıp görürüz. O da haddini bilmezse onun da ipini çekeriz. Sırada Okan var.
Ömer Gürsoy tüm torunlarını harcamana izin verecek mi sanıyorsun?
İzin istemiyorum ki. Harcıyorum. Okan zaten bu işlere bulaştı.
Bence sen Gürsoyları çok hafife alıyorsun baba.
Bence sen babanı fazla hafife alıyorsun. Ha bir de samimi olduğun adamlara dikkat et. Ateş mesela. Ateş bizim dünyamızı anlamaz. Seni yanlış noktaya itebilir. Neyse. Senin zaten artık bu işlerle uğraşman gerekmeyecek. Bora biraz daha iyileşsin. Her şeyi ona devredersin.
<laughs> Bora'ya gerçekten güveniyor musun ya?
Bora çok fazla yanlış yaptı değil mi? Ama bana hiç yanlış yapmadı.
Efendim?
Ateş. Konuşmamız lazım, çok acil.
Tamam. Nerede? Hı hı. Olur. Geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Feraye benim acil bir işim çıktı. Hadi sen gir, gelirim ben sonra.
Tamam, tamam.
Bade? Nedir bu kadar acil olan?
Bak istersen.
Ne bu?
İnsan en büyük savaşını ailesine karşı veriyormuş, değil mi?